Bakayım sesimiz gidiyor mu? Gidiyor gidiyor. Siz konuşun bakayım. Sizin ses gelmiyor yalnız. Öyle bir sıkıntı var şu anda.
Dönüp kaçılmaz ama.
La Salih ama Kerem bir durmuyor.
Kerem arkadaşıma yakıştıramadığım ithamlar yani bunlar hiç.
Kanka gelmiş adam.
Ananı beyler çok kötü bir vuruş yemiş bulunmakta. <laughs>
Short da gelmiş.
Dur.
Bizden short bakan eleman nerede?
Şimdi. Bu tamam. 4 yapar. Şey normal.
Tamam beyler.
Comeback geliyor, bekle.
Silah çektim, relax. Bir de Sinan'ın ayarları biraz garip, alışana kadar vakit geçecek.
Oğlum biz AFK ile mi oynuyoruz şu anda?
Evet.
Evet kanka, bir şey eksiyiz.
Biz niye herhalde mola vermedik o zaman?
Salih, Salih short git.
Ne bileyim.
Salih short git.
Tamam okey, bombamı atarım giderim. Flash geldi zaten. Ana ya arkadaşlar ben mal mıyım? Ben harbi mal mal hareketler yapıyorum. Yeter artık, biraz düzelmem lazım. Emran arkadaşım
Oğlum A'yı tutun ya.
Ben nasıl öldüm?
onları niye long'tan arkalamayı denemedin?
Ya ben nasıl ölüyorum kanka? Kutu arkasından niye ölür bir insan?
Ya ben sıçtım şu anda. Ben şu an bir ölüyüm.
Yaşayan bir ölü.
Emran sevlemeye çalış la bari.
Atladı sıkıyor. İki kişi. Silahın ucu gözüküyor.
Kaç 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 kaç. Oğlum Emran al sat. Ah be.
Allah ya. Ya oğlum ver bir mol daha verelim. Bu salak gelmeyecek ya. Efendim bro.
Kanka o gelmeyecekse gelmez zaten. Hani.
Ya biz niye oynuyoruz? Oğlum adam ilk gel. Madem niye girdin ya?
Ben delireceğim ya.
Harbi mesela bir insanın ilk elden AFK kalacağı bence bellidir oğlum. Hani bu sonradan gelişecek bir durum değil ya.
Abi internet kafe polisler mi bastı? Ne olmuş olabilir ki amına?
<laughs> Uyuşturucu baskını yapılmış.
Kanka o gelmez. Gerizekalı bizim internet kafe öyle kapandı ya. Kızılcık'taki. Kıbrıs İnternet Kafe ve Kıbrıs Otel niye kapanmış? Araştır bakalım.
Aynen öyle.
Yani
Ciddiyim.
böyle.
Kızılcabölük Kıbrıs İnternet Kafe yaz. İnternet.
Kıbrıs İnternet Kafe sahipleri bu yayını izlerse bana ulaşsın.
Tamam. Beyler Dark'ta biri var.
Yine long beyler, long amına koyayım long.
Herifler AWP'leri.
Binlerce flash yedim. Uncle sana güveniyorum.
Ha.
Oğlum bana güvenme şu anda.
Lower'a baktım da bunlarda ikinci bir
Girdi.
Short Kerem short.
Kanka.
Short lan short gibi ya da ben arkamdayken girmişler.
Söyleyeceğin vakti mal mal ölüyorum.
Oğlum bu ne ya? Adam üstüne Zeus'la atladı.
<laughs> Oğlum.
Hadi bakalım.
Ya bu ping ne oğlum? Kafayı yemek üzereyim.
Kanka yemiyorsun.
Yeter. Benim niye böyle?
Uy.
Hile sandım.
Hı hı.
Bu nasıl oluyor? Scope açıkken nasıl böyle bir dönüş yapabilir?
Tam yapar.
Adamın muhtemelen 2-3 bin handsta falan oynuyor muhtemelen.
Beyler F1 verip harika bir hayata devam etmek yoksa F2 verip acı çekmeye devam etmek.
Ben F1 verdim valla.
Verelim mi? Rank düşecek adam var mı hiç? Aslında comeback atar mıyız ya?
Hep verebiliyorsak diyecektim.
Yayınımız hızlı bitti arkadaşlar. <laughs>
<chuckles>
Kanka yayın kapatma.
Rekabetten ne bence? Beyler.
Düz rekabetçi aslında oynayabiliriz ya.
Ben bundan sonra öyle.
Ya ben kanka hile şeyim olmasaydı böyle olmazdı da.
Hali bir açık duruyor Kerem.
Arkadaşlar şeyim çok iyi olduğu için, oynayışım çok iyi olduğu için beni biraz fazla reportlamışlar. O yüzden güvenilirlik seviyem düşük.
Aynen aynen. Ondan dolayı.
Kesinlikle hile kullandığım için değil.
Ya bizim şu yayın açtığımız kanala bir can verelim ya. Profil fotoğrafı bok gibi. Senle ben varız abi.
Hı hı.
Takım elbiseli sakallı bir de.
Oğlum o iyi la o kalsın.
Arkada da alev var.
Yayına CS koysana amına koydum.
Koydum ya. Ya kapak fotoğrafımız ya. Onu değiştiremem ya. O yıllardan beri öyle.
O bayağı iyiydi bu arada.
Kanka dikkat çekmiyor ya. O yüzden dedim meselası.
Ne koyayım?
Ya dikkat çekse sanki şu healing olacak ama.
Harbi. Bir kişi izliyor. O da benim. <laughs>
Harbi. Dur ben de açacağım izleyeceğim. Bekle unutmuşum hatta. O kadar yayıncımız yok.
Kanka şey yap. Yayının adını şey koy. Sezon bitmeden Faceit 10 level olmaya çalışıyoruz.
Evet. Yani adam girsin bir saniye izlesin çıksın sonra.
Hmm.
Gelecek adam.
Kanka küçük küçük yaşlara hitap edelim biraz. Onlar belki bilir.
Çete keçi yapacağım.
Küçük yaşlar. <chuckles> Yaş falan herhalde. Çünkü <chuckles> başka türlü o kolpayı yiyecek bir yaş yok.
13 yaş falansa. CS hayranı.
Yanlışlıkla bizim yayını açacağıma şey yayını açmışım. Hayran'ın yayını açtım.
Hayret. Hile olan çocuk.
Var ya ES Brawl Stars'çı.
Hile olan mı?
He. Delinin teki ya. Dur yorum yapayım.
Oğlum çok iyiymiş.
Mükemmel.
Beyler beni övsenize biraz.
Hayır.
Kanka o maç içerisinde biz kendi takım arkadaşlarımız sayılmıyor.
Oo mükemmel yazdı. Adolf. Adolf. Teşekkürler Adolf.
Adolf.
Gü
<laughs> Adolf.
güvenilir
Ama geldi. Kamerayı da açayım ya. Ama kamerayı açmayacağım bu arada.
Oluyor da.
Kamera açınca biraz çıkıyor.
nasıl hesaplanır?
Dur ben şey yapayım.
Oha iki kişi izliyor. Salih sen kapat bence yayını çünkü kasıyor sesi.
Yayını bizim dershane grubuna atayım Emirhan.
O at at. Salih sen bence yayını kapat kanka. Kasıyor çünkü.
Kanka olamaz, bu olamaz bir insanın ya. Evet ben dünyanın en iyi AWP oyuncusu olaraktan damar GG oldu beyler. Hadi bebe.
Damar GG.
Mesela şu an Alp olsaydı bu kaliteli espriyi anlamazdı değil mi Emran?
Yani
Alp enayi mesela. Ben sen Kerem anlıyoruz. Niye biz adamız?
Umut Demir olsa anlardı.
Aynen öyle. Umut Demir ah be baba ne dedim.
Hello guys. Bir eğim ölçmeye gidiyorum beyler, relax olun siz.
Dur dur ben de geleceğim. Senin arkandan da ben ölçeyim adamların iyi. Bomba da bende ya bir de. Emrah sen <laughs> ölçmeden geri dön. Geri dön geri dön geri dön Kerem geri.
Kanka çıksana.
Valla kapıda tıkaç olduğu için çıkamadım beyler.
Emran öldü Kerem. Evet sen diyor ya Kerem geri dön Kerem. Dur. Mid de o adam long da var. Nereye pikleyeceğim ben? Ya bu ping ne yeter artık ya. Ben neredeyim? Ne yaşıyorum ben ya? Abi sadece çalışma sırası pingim çıkıyor.
Galiba ping sorunları yaşıyor yoksa biliyorsun.
Azıcık daha böyle devam ederse Discord'u bırakmak zorunda kalıp kendi internetimde hayatıma devam edeceğim.
Oğlum senin internet bayağıdır böyle bu arada.
Evet kanka bayağıdır öyle. Ben artık delirmek üzereyim. Önceden hiç böyle değildi. Birden böyle oldu. Hani sebebini de çözemiyorum. Virüs falan bulaştı bilgisayara acaba. Harbi lan.
CT'den gidip onları şaşırtacağım şu an.
Şaşır. <laughs> Bence de bayağı şaşırdılar kanka.
Bayağı şaşırdım.
Ha şey, oho adam burada helal olsun falan derler.
Gördüm.
Nereden gördün?
Emre malının Deagle'ıyla.
Orospunun çocuğu.
Bayağı şaşırdılar şu an.
O adamlar şu an şaşkın bakışlarla Kerem'i tarıyor. <laughs>
<laughs>
Hayır nereden görüverdin amına koyayım. <clears throat>
Ha, Kerem arkadaşım ne olur bir daha böyle kötü kelimeler kullanma.
Beyler o
Özür dilerim.
zaman yapacak tek bir şey var. Dallıyor. Kör dalış.
Hayır oto AWP şey, ay para var da ya oto AWP için.
Kör dalış. Karan baba birkaç smoke at be.
Gece de alıştır.
Param var amına koyayım.
Emre ama bak bu iyi bir şey. İnternetim o kadar kötü ki adam yaklaşınca pingim çıkıyor. Aa, adam geldi adam geldi. Harbi böyle lan.
Beyler short bende. Siz B'ye girin bu arada. A'da bir kişi var. Bir kişi City.
B'deki adamlar çıktı şu an pingim düzeliyor yavaş.
One long bro.
<clears throat> Focus TR tam önünde adam. Focus TR Allah belanı vermesin ya.
Kanka bu ping ne ya? Oğlum? Kanka pingim var. Pingim var. Çok kötü pingim var. Adamı göremedim bile neredeyse.
Uncle sağında adam.
Abi tav adamı karşısına çıkınca pingim çıkıyor.
Bizim adam durup duruyor. CT kanka. Tek sıkıntı senin de CT'de olman olabilir. No pick brother. No pick. Yellow. No pick.
Biraz gerizekalı ya. Kafan
Kanka side push sen ya. <coughs> Short'a doğru push da. Long geliyor. Long geliyor.
Beyler ben bir saniye Discord'dan çıkıp bir şey deneyeceğim.
Onun da bir yarak yapamazları var. <coughs>
Ulan yemedi ya.
Short'ta beyler.
Go be fast.
Emre, sana ben sol side HS mi koydum?
Yok. Bizi kimse HS koyamaz baba. Evet.
Kanka nereye smoke atmamı istersin Emircan?
Tabii ki ya. Yok.
Oğlum kendi internetime geçtim, düzeldi internet. Demek ki bilgisayarımda virüs yok.
İyi sen burada konuş o zaman.
Test başarılı.
Gir gir çabuk gir.
Ver buradan konuşayım.
Çabuk gir Salih, çabuk gir. Emirhan nereye smoke atayım?
Ne oluyor oğlum, kafayı yiyeceğim ya.
Emirhan, Emirhan.
Monkey, monkey.
Ha.
Nereye smoke atayım?
Sorry, bro. Sorry.
Lan ne bileyim oğlum, ben midden bakacağım abi.
Nereye smoke atayım?
Emrah bunlar bizi zenci mi zannediyor?
Mid kapatayım mı? Mid kapatayım mı?
My dick is very black bro. Your test my dick.
<laughs> Bu arada abim izliyor değil mi?
You best my, you my best friend.
Your mom by my best favorite bitch bro.
You mom ass.
Your mom, your mom, your mom, your mom. Shut up.
Monkey, monkey.
You mom.
Oğlum şeylisi niye eksik olmuyor bizden ya?
Boops boops boops.
Ya bu Finlandiyalar hep böyle oluyor. Allah kahretsin. Mid push bro.
Karda bir de Windows'da var. Windows.
Flash.
Aldık salak, Allah bir kafayı yiyeceğim ya.
Side side side.
Rus.
Diğeri de mi side'tı? Diğeri de side herhalde.
Oğlum diğeri Rus'tan bana göre solda solda. Arkasında değil mi lan şu an?
Back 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 back.
Oy. Uf.
Ya oynayacağın AWP'yi sokum. Bro, give me AWP. Bro, give me AWP.
Bayağı vereceğim. Şu an bayağı verecek bir insan.
You bad AWP bro. You bad AWP.
Okay.
So so bad AWP.
No.
İyi. Kerem'e bay. Sinirlerine hakim ol.
Check top, please.
Olamıyorum Emircan.
Two kills? Really?
Ananı sikim, smoke unuttum ya.
Oğlum ben niye 60 FPS alıyorum ya? 60 FPS alıyorum beyler, durun.
Short. Short mid. Idiot.
Hay aman. <coughs> Kim niye orada bekler? Short bro. Nasıl ölmedi o HS yiyip amına koyayım?
Oğlum ben aşırı düşük FPS'te oynuyorum. Çok gibi flash attım.
No deagle, bro. Bad deagle, bad deagle.
Sen niye düşük FPS'sin?
Bad deagle.
Orada nasıl ses?
Yellow bro, so bad AWP.
Okay, bro.
Oğlum bu niye?
You bad.
Allah Allah.
I'll be upon.
I am AWP player.
60 FPS
Two kills, bro.
şöyle bir ayar çeksem acaba. Abi fotoğraf yapsam.
3B. 3B.
Vallahi düzeldi. Oğlum ben neyim lan?
Mid 3B. Blue.
Ya adam bizi sikti amına koyayım ya.
Harbi. Oo oğlum biz yaraydık bu arada şu an. Öl artık. Öl öl öl. Oğlum adam 5 kill falan aldı bu arada.
Gerizekalı amına koyayım ya.
Biz niye B'ye gitmiyoruz?
Ya ondan kaçıyor oğlum.
Bro.
Oğlum ben bir vuramadım adamı ya.
Don't understand you.
Go play, please.
Shut up motherfucker.
Go play, please.
I don't monkey language.
Okay.
B'ye gidelim. Go B, go B.
Ya yine 60 FPS oldu.
Bombayı düşürürüm B'de, sonra alacağız diye uğraşırız.
Beyler ben bölge hazırlarım.
Güzel düzelmedi. Güzel.
PvP.
İkinci.
Green under bro under.
Ay aman. <coughs> Emren, senin mi o telefon amına koyayım?
What are you doing, purple?
BTK.
Stupid monkey.
Emren short geldi. Adam senin yerini nereden biliyor amına koyayım?
Oğlum bak yürü git.